Merhaba arkadaşlar. Bugün Cesur'u test edeceğiz. Cesur'u elimden bırakacağım. Bakalım gidecek mi? Firar edecek mi yoksa dönecek mi? Arkadaşlar bu arada unuttuğunuz bir şey hatırlatayım size. Kanala abone olmayı unutuyorsunuz. Onu unutmayın. Ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. İyi seyirler. Cesur, şimdi seni bıraksam burada mı kalırsın, gider misin? Burada da çok rüzgar var ama artık imkanlar buna müsaade ediyor. Cesur, Cesur. Bırakayım mı seni? Bir riske girip bırakacağız arkadaşlar. Çünkü beni böyle gezerken çok yoruyor ve çok da uzun mesafede gezemiyor. Bırakacağım, takip edeceğim ve alışacağız biz buna. Bu taraf, bu yöne geleceğiz. Öbür tarafta binalar var. Bu tarafta yok. Bu tarafa geleceğiz, bırakacağım Cesur'u. Cesur da alışacak buna. Dikkat ettiyseniz Cesur yavaş yavaş kilo almaya başladı. Kilo aldıkça da kendisini daha iyi göstermeye başladı. Cesur bakalım nasıl bir karaktere sahip. Bunu hep beraber göreceğiz. Şu ana kadar <clears throat> yemek yeme, eğer et yoksa önünde çok agresif olmuyor. Eğer et olursa çok agresif oluyor. Hiçbir varlığı yaklaştırmak istemiyor. Yemeğine de yaklaştırmak istemiyor ama yemeğine çok şey yapmıyor o kadar. Ama et olursa Cesur başka bir Cesur oluyor. Evet, şimdi biraz videoyu durdurup Cesur'u salacağım. Cesur, gitmeyeceksin. Buralarda gezip geri geleceksin, tamam mı? Sokak köpeklerine bulaşmak yok. Onlara dokunmak yok. Ne kadar beni anlayabiliyorsun bilmiyorum. Ben yine de sana söyleyeceklerimi söyleyeyim. Yine bak, çekmeye başladı. Evet arkadaşlar. Şu an tasmasından salacağım. Bakalım bir hep beraber izleyeceğiz. Önce şöyle biraz tutayım. Yedeğim alışsın. Cesur, bak beni yorma. Seni salıyorum bugün. Ya benim olacaksın ya firar edeceksin. Etme sakın ha. Tamam mı? Bak takipçilerimiz de seni sevdi. Bak bakayım bir buraya. Anlaştık mı? Herhalde anlaştık. Hadi bakalım. Bismillah.
Evet arkadaşlar. Cesur'u izleyeceğiz artık. Cesur buna alışmalı. Daha çok gezmeli. Ben de onu takip etmeliyim ya da ben gittikçe belki uzaklaşabilir. Bakayım bir ne yapacak. Şimdi beni izliyor. Cesur! Uzaklaşma! Tamam mı? Şu an irtibat kuruyor benimle. Dönüp dönüp bakıyor. Geliyor mu gelmiyor mu diye. Ya firar edecek ya da bana göre tavır alıyor. Ama firar etse kaçardı herhalde şimdiye kadar ya. Cesur! Cesur! Bakalım ne yapacak. Cesur! Gel buraya gel. Bakalım bir ne yapıyor. Şu an kuyruğunu görüyorum sadece. Cesur! Gel bakalım gel. İhtiyaç molası veriyor. Evet arkadaşlar, bizim alanımız burası. Yakında göl kenarına gideceğiz. Şu karşıki tepelere gideceğiz. Gezeceğiz. Beraber iyi spor yapacağız. Ben şimdi biraz Cesur'un peşine gideceğim. Ne yapacağını bilmiyor şu an. Binalara doğru gitti. Ben biraz peşinden gideyim onun. Evet arkadaşlar, tekrar hatırlatıyorum. Unuttuğunuz bir şeyi kanala abone olmanızı bekliyoruz. Daha çok Cesur'u izleyeceğiz. Bugün testini geçerse serbest salıp gezecek. Aksi halde uzun süre daha böyle yedeğimde gezdirmek zorunda kalacağım. Şimdilik çok uzaklara gitmedi. Çevreyi tanıyor. Evet, akıbetini ilerleyen videolarda, bir sonraki videoda daha doğrusu orada göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Ben ona biraz yakınlaşayım.